Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızda olacağım. Bugün ne yapacağım size tek tek anlatayım. Arkadaşlar şimdi hikayemizi şöyle başlayalım. Bu e, tespihimiz mesela bir kuka var şurada, örnek vereyim. Bu tespihimiz bir kuka için yapıldı arkadaşlar. E, nasıl bir kuka için yapıldı? Vidalı bir kuka için yapıldı. E, sahibi de Hasan abi. Bakın şöyle vidalı bir e, tespih tanesi istedi. Bir kısmını bakın şöyle hepsini sıkmama gerek yok. Bir parçasını böyle istedi. Uzun imame istedi. Böyle ben istediğimde değiştireyim dedi. Bir de şöyle bakın kısa İskender tarzı eski imame arkadaşlar. Ben tam sıkmıyorum. Burası gevşemesin diye biraz daha sıkı olması gerekiyor. Şimdi bunların ay sistemlerini ayrı ayrı yapacağız. Bunlara takacağız. Nasıl duracak size göstermek için yapıyorum. Bunu mesela şöyle yapacak. Te, tesbihinde bunu sabitleyecek arkadaş. Şu imamenin yerine sabitleyecek. İstediği zaman bunu takacak. İstediği zaman diğerini takacak. Çok güzel olacak. Bu arada Bünyamin abinin kukasıydı bu. <clears throat> Kaldırdım. Şimdi nasıl dizeceğiz arkadaşlar? Önce onu yapalım. Biraz ip alıyorum. Evet, ipimizi aldık. Şimdi bu iplerin ucunu yakalım. Lazım olacak zaten bunlar bize. İplerimizin ucunu yaktık. Şimdi arkadaşlar bunu bunun içinden geçireceğimiz için içeride şurada bir yerde düğüm kalacak bu. Bu düğüm kalacağından dolayı e, biz bunu ne yapacağız? Hemen şuraya küçük bir düğüm atacağız. Şuradan çıkmayacak şekilde hesaplayacağız. Bu düğümü atarsak çıkmaz. Bu dokuz kat ip arkadaşlar elimdeki. Çünkü ona göre delinmiş. E, ya doksan ya bir e, santimle delinmiş taneler. Evet. Bu ucu artık yakabiliriz. Açılmasın diye yakalım ki düğüm yavaş yavaş esneyip açılmasın. Şimdi bunu buradan geçireceğim arkadaşlar. Şöyle ki yan yana kaynak yapayım ben bunu. İşimizi kolaylaştırsın diye. Şimdi bunun içinden geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. Tabii geçirebilirsek. Bir yere takılıyor da nereye takılıyor bilmiyorum. Hı. Yürüdü. Hadi canım. Ah, bir şeye takılıyor arkadaşlar orada. İp takılıyor. Şuradan bir çelik tel alayım bir parça. Uğraşmayayım hiç onunla. Vakit kaybetmeyelim.
Şu ipin ucunda gözle göremediğimiz e, iplerin böyle çapakları olabiliyor. O da onları engelleyebiliyor arkadaşlar. Evet. Çelik telimizi kaynak yaptık. Taktık. Şuranın düzgün olmasına dikkat edin. Bakın bir ip uzun, bir, bir ip kısa gibi olmuş. Onları eşitliyoruz böyle çekip. Çekip eşitliyoruz. Ondan sonra düğümümüz içeri girdi arkadaşlar. Düğümümüz içeri girdi. Sonra düğüm gizlememizi takacağız bunun önüne. Bu iki parçayı da ben tanelerini ayırdım şöyle. Bunun tanelerini de ayırdım. Şu bunun tepeli, bu bunun tepeli, bu bunun imamesi, bu bunun imame durağı, usta imzası. Ee, şu açık renkler bu tarafında arkadaşlar. Şu açık renkler buranın. Da şu buranın. Evet. Tamam. Bunlar koyu taraf bunlar. Bu ortada her ikisine de gidecek. Şimdi düğüm gizleme şey imame durağımızı takalım. Aha. Yetmedi oraya. Biraz kısa yapalım bir tanesini arkadaşlar. Rahat geçsin. Mum yapmamıza gerek yok. Bundan rahat geçeceğini düşünüyorum. Evet. Şöyle ortaya alayım elimi. Bazen ürüne bakarken arkadaşlar elimiz kayıyor. Kusura bakmayın o yüzden. Hay Allah. Bakın bu aksilikleri siz de yaşayabilirsiniz. Burada canlı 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 yaşıyoruz. Evet. Bakalım şu. Evet. Şimdi bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Bakın bak gördün mü? Ucu bıraktığı için oldu. Ben şunun ucunu beraber içine koymaya çalışayım ama olmadı. Şu ucu iyi tutmamış. Bunu bir daha yakayım arkadaşlar. Şimdi olmuştur herhalde. Olmadıysa ayıp ettin. Evet. Aslanım benim. Beni bizi rezil etmiyor size. Çok sağ olsun. <laughs> Biraz duyarlı davranıyor. Bakın böyle bir şey yaptığımızda, burayı çok sıkı bıraktığımızda e, bu püskül oynamayacaktır. Bu doğru bir şey değil. Böyle boşluk bırakmamız lazım. Ama ben şurada düğüm gizleme için e, imameyi biraz daha büyük delince orada bir boşluk oluştu. Muhtemelen ben şimdi deneyeyim, standart bir şekilde orada bir boşluk olacak. O uçları açmamıştık. Evet, bu kadar boşluk yeter arkadaşlar. Bu çünkü rahat hareket etmesi gerekiyor. Şöyle sağa sola eğilmesi gerekiyor püskülü. Bunu yaptık. Çok mu bıraktık acaba? Biraz daha mı az bıraksak? Şöyle biraz daha az yapabiliriz.
Tamam. Şimdi sistemimizi yapacağız arkadaşlar. Normal burgumuzu attık. O zaman şimdi bunu kendimize doğru çevireceğiz. Çok mu uzun bu? Çok uzun değil ama şöyle eşitleyelim. Size öğrettiğim gibi yapalım. Eşit kestik. Uçlarını da eşit bir şekilde yakalım arkadaşlar. Uçları böyle yakıp kaba bırakmamız çok önemli. Yakıp kaba bıraktığımızda e, ipi daha iyi tutabiliyoruz. Çevirebilmek için bizim için kolay olur. Şimdi bakın şuraya elimizi koyacağız. Sağa sola oynamasın diye. Ondan sonra bunu kendimize doğru böyle çevireceğiz. Böyle çift yapmamın sebebi hızlı oluyor arkadaşlar. Bakın bir bununla çeviriyorum. Bırakırken bununla çeviriyorum. Bununla çeviriyorum. Bırakırken bununla çeviriyorum. Bunları kendime doğru çeviriyorum. Gittiği yere kadar. O zaten sıkılaşıp gitmeyecek artık. Tamam, yeter bu kadar. Bunu artık böyle yavaşça bırakabiliriz. Şimdi sıra diğerinde. Kendimize doğru çeviriyoruz. O nasıl döndü önemli değil arkadaşlar. Yeter ki ip burgu alsın. Gittiği yere kadar, gitmediği yeri zorlamayacağız. Tamam. Şimdi öbür ucu buluyoruz. Öbür ucu bulduk. Eşit yapalım. Eşit tutalım. Ucuca tutalım. Sonra gerdirelim. Gerdirebildiğimiz kadar gerdireceğiz arkadaşlar. Evet. Bakın gerdirdik güzelce. Şimdi önce bir yavaş yavaş böyle bir çevirelim. Kendimize doğru sol elimizle. Önce yavaş yavaş bir çevirelim. Bir burgusu düzgün olduğunu görelim. Bu çok önemli. Sonra zaten e, bunu bıraktığımızda kendi dönecek ama ben bırakmadan şurada sizin gözünüzün önünde elle yapayım. Hatta bıraktığınızda da oluyor arkadaşlar ama artık şöyle dur bakayım. Almış. Burgunun hepsini almış arkadaşlar. Çok güzel oldu. Elimizle yaptık. Burgusunu da güzel aldık. Şimdi pratik yöntemimiz bu. Biri uzun biri kısa takarak yapacağız. Olmazsa mumla yapacağız. Yani ipi makasla yedire yedire inceltip sonra mumla birleştirmeyi deneyeceğiz. Ee, eğer bunu yapamıyorsanız arkadaşlar, onları daha önce göstermiştim. Bizi takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Şimdi bunu da ucunu yaptık. Sistemimiz hazır hale geldi İp olarak. Sistemimiz hazır. Evet, sekiz dakikada yapmışız arkadaşlar. Güzel. Şimdi bunların tanelerini takacağız. İnşallah zorlanmayız. Taneleri de baktığınızda arkadaşlar el işçiliklerinde mile takıldığı için bir taraf muhakkak biraz daha diğerinden büyük olur. Belki e, alışık değilseniz fark edemezsiniz ama hafif aşağı yukarı kontrol edin. Bir tarafı biraz daha büyük olur. Oradan takmak daha kolay olur. Burguyu da toplamaz böylece. Net mi arkadaşlar? Net. Devam mı? Devam. Bakın burası burguyu topladı biraz. O yüzden Penseyle tutacağım ben şu tarafı. Gerdireceğim olabildiğince. Bakın gerdireceğim olabildiğince. Bakın burgu gitti. Gerdiriyorum. Böyle şey yaparken imame avucunuzda olmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Kırabilirsiniz. O yüzden ipi tutun, gerdirin. Bakın. Tamam. Burguyu aldıktan sonra bunu buraya kadar getirebiliriz. Sistemimizi yaptık. Hasan abi bak tespihini, sistemini canlı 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 yapıyorum. Sen de seyret. Zaten bütün videolarımı seyrediyorsun. Allah razı olsun. Hiçbirini kaçırmamışsın. Geriye dönük videolarımın hepsini izlemişsin. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Hayda, bunu yaparken burguyu kaçırdık. Çok yakmışız, burgu kaçtı. Hemen biraz daha burgu yapalım arkadaşlar. Çakmağı fazla vurunca gitti burgu. Evet, böyle durumlarda da tekrar aynı bu şekilde burgunuzu yapıp şu uzunu biraz gevşek mi oldu? Tekrar getirip birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldi. Şimdi burguyu tabi buradan bir daha çekeceğiz. Muhtemelen oralar zaten e, tane e, dışında kalacak. Yani e, bitişte kalacak ama kesip kesip alacağız onları muhtemelen. Ama baştan düzgün yapalım arkadaşlar biz işimizi. Evet. Şimdi bir tane daha kaldı. Evet, doğru taraftaymışız diye düşünüyorum. Doğru taraf da olmamayabilir ama gözümüzün ayırdığı kadarıyla arkadaşlar bir taraf kalın bir taraf ince. Şu taraf kalın gibi geldi. Evet. Evet. Biraz sıkı, elimi yoruyor. Şöyle çekeceğim. Oo, süper oldu vallahi. Bir tane daha. Hasan abi sen tespih dizmeyi öğrendin zaten artık. Bunları beğenmediğin bir şey olursa istediğin gibi değiştirebilirsin. Elinden de geliyor. Allah razı olsun. Bakıyorum bazen bana gösteriyorsun yaptığın şeyleri. <laughs> Evet. Hop. Hop. Bunu da dizdik. Bunu da dizdik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tepeliğini takacağız. Çok mu uzun oldu? Yok, uzun olmadı. Tepeliğini de takalım böyle canlı canlı. Bakın bu tepeliğin deliği genelde biraz daha büyük yapılır. Sebebi e, ip yolu çok uzundur. Normalde bunlar gibi e, dar ve sıkı olursa bu burada hareket edemez. Bunu nasıl olsa şu tepeliği tutuyor arkadaşlar. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Onu bir boy büyük yapabilirsiniz. İpiniz rahat hareket etsin, rahat geçsin oradan diye. Şimdi bunun uzunluğuna karar vereceğim. Böyle iyi mi sizce arkadaşlar?
Bence iyi. Burada bitirebiliriz. Burada bitirelim. Burayı da bakın bitimi de sadece arkadaşlar ucunu yakıp üstüne yedirdiğinizde gayet sıkı tutuyor. Düğüm atmanıza vesaire hiçbir şeye gerek yok. Bu tepeliklerle böyle sık sık oynamayacaksanız tabii. Çıkarıp çıkarıp oynamayacaksanız bir kere arkadaşlar yapıp böyle üstüne sıvayacaksınız. Zaten bu bakın e, sıvadığımız kısım bu tarafa da geçtiği için bu tarafta iple sıkıştırdığı için onun bırakması neredeyse e, imkansız hale geliyor arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Bakın o inanamıyorum, elimi tuttu. Görüyor musunuz işçilikteki hassasiyeti, inceliği? <laughs> Sıfır kapatmış, elimi tuttu valla. Neyse. Oo. Buram soğuktan çatlamıştı arkadaşlar, böyle kesildi böyle. Hemen bakalit suyunu koydum, iki günde kendine geldi. Ben şeye de sordum, bizim doçent arkadaşa da sordum. Bakalitin bu iyileştirme özelliğini. Zaten dedi fenol bakteri öldüren, bakteri öldüren barındırmayan bir malzeme dedi. Neyse e, bunu yaptık. Çok güzel. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bakın ne yapacağız? Şöyle. Bakın şöyle ne yapacağız? İskender gibi salt yapalım mı? Hoppa. <laughs> Olmadı galiba. Dur bakayım bir daha deneyim. İskender gibi salt yapalım arkadaşlar. Hoppa. Şimdi bunun öbür tane, öbür bir tanesi var. Onu yapayım arkadaşlar. Küçük olanı. Bunu yapacağım. Sonra bakın bak bu bitti ya. Şimdi e, bu imame birleştirmesiyle deneyelim mi? Bakın. Şöyle. Bakın. Gayet güzel bir imame oldu. Burası biraz fazla yağ maruz kaldı arkadaşlar. Hasan abi aldığında şurayı da biraz yağla. Ee, ben az yağ sürdüm, daha emmedi. Biraz yağla aynı tona gelsin. Gerçi çektikçe aynı tona gelir. Bakın. Çok mu çok güzel oldu. Şimdi bunu çıkaralım. Öbürünü de denemek için. Yine ipe müracaat ediyoruz. İpimizi alıyoruz. Evet. Bunu atabiliriz buraya. Şöyle ipi atalım şöyle arkadaşlar. Yine bunlara bir uç vereyim. Evet. Buna uç verdim. Şuna da uç veriyorum. Şunun ortasını buluyorum. Ortadan düğüm atacağım. Şu alt tarafa kalmıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Ortadan bir düğüm atayım. Olabildiğince uca doğru atacağım. Çünkü artık orayı yakacağız. Çıkartacağız oradan. Çıkartacağız demişim. Yakacağız. Üstüne sıvayacağız. Evet.
Çok önemli değil şekli. İçeride fazla uzun olmasın. İmamenin düğümüne falan engel olmasın arkadaşlar. İyi mi? İyi. Güzel mi? Güzel. Bunu da tutar. Evet. Bunu kaynak yapalım hafiften buraya. Bunu da, bu geçer gerçi ya, şeye gerek yok. Çelik tele gerek yok. Bakın bu da böyle arkadaşlar. İskender tarzı bir model. Geçer dedim ama konik yapmış. Üste doğru daraltmış arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Üste doğru daraltmış. Malzeme biraz sağa sola tutunuyor. İp. Evet, şimdi şimdi tamamdır. Geçtik mi? Geçtik. İpimiz düzgün mü? Düzgün. Çekiyoruz. Bu da sıkıştırdık. Şimdi sıra hazır elimizdeymişken bunun tepeliğini takıyoruz. İmame durağı, özür dilerim arkadaşlar. Takıyoruz. Beceremedik. Ama becereceğiz. Becereceğiz arkadaşlar. Sorun yok. Olur böyle vakalar. Şimdi burada da çapak kalmış ucunda. Onu da hallettik. Şimdi güzel olacak gibi. Evet, bakın. Basit şeyler sizin elinizi çok yorabilir, çok rahatsız edebilir arkadaşlar. Bak ipi iyi kaynamaması bile e, bizi ne kadar yoruyor. Hemen açılıyor ya da takılıp bozuluyor. Şimdi bunu da aldık. Buraya kadar. Şunun şurasında da hafif göz bırak, şey yuva bırakmıştım. Bakalım ne kadar bırakmışız. Ee, yetecek mi? Yarım düğüm atıyorum. Bunu da üstüne gömüyorum arkadaşlar. Evet, bu da hareket etmesi için gayet ideal, yeter. Şimdi buna burgu yapacağız. Diğer parçalarını dizeceğiz. Hasan abi için ne yapacağız? Yolculuğa çıkartmaya çalışacağız. Şimdi bunu kafanız karışmasın diye normalde ben bunları kesmeden yapıyorum arkadaşlar. Biri uzun biri kısa ölçülerini ayarlayabiliyorum el alışkanlığından dolayı. Sizin için bunu yapıyorum. Anlaşılabilir olsun. Hem işiniz kolaylaşsın. Bu da mantıklı, düzgün bir yol olarak izlenebilir. Ee, şöyle tutuyorum. Şimdi bunları burguya geldi sıra. Bir tanesini bırakıyorum kenara. Nasıl burgu yaparsanız yapın. Önemli değil arkadaşlar. Nasıl oluyorsa olsun. Böyle burgu yapacağız. İyice bükelim, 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 bükelim. Evet, bunu burgu yaptık. Şimdi burada.
Evet arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Video muhtemelen ya akşam ya yarın yayınlayacağım. İzlersiniz arkadaşlar. Evet. Aziz Allah, bu arada ezan da okunuyor arkadaşlar. İyice bu burgusunu iyice yaptık, yaptık. Şimdi bunları artık burası çok önemli olan nokta bu. Burasını eşit bir şekilde e, tutacağız arkadaşlar. E, burgumuz bozuk olmasın diye. Olabildiğince gereceğiz. Evet. Evet. Geldik, geldik, geldik. Elinizden kaçırmayın <laughs> tabii. Şu an ben bile kaçırabilirim yani arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş burguyu çevirelim kendimize doğru. Hiç öyle bırakıp döndürmemize gerek yok. Ekranımız ona yetmiyor arkadaşlar. Evet, burguyu elle dönebiliriz. Sanırım yeter. Bırakalım, dönüyor mu? Dönmüyor. Yetti arkadaşlar. Tabi burada yapmamız gereken bir işlem var. Onu söylüyorum her defasında. Ee, burguyu buradan tutacağız. Bakın şunu bırakmamıza gerek yok. Bırakmadan hatta istiyorsanız şöyle birleştirebilirsiniz de. O gitmez. Burguyu buradan tutup bakın başa kadar ve gerdire gerdire burguda bozukluk varsa toplasın. Bak varmış, gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Topladı arkadaşlar. Bazen burguları eşit e, döndürmemiş olabiliyorsunuz. Yani bu normal bir şey. Bundan dolayı burgu üst üste toplanıyor. Bu üst üste toplamayı engellemek için e, bu yüzden böyle yapmamızda fayda var arkadaşlar. Şimdi bir tanesini uzun, bir tanesini kısa yapabiliriz. Orayla işimiz bitti artık. Evet. Hemen burgumuzu yapalım arkadaşlar. Bunun da ucunu yapalım. Şurayı bir daha kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeliyim. Evet. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşın, cerihandan boşanır kanlı yaşın. Neyse arkadaşlar. İnşallah doğru <laughs> okumuşuzdur. Yıllar oldu. Yıllar oldu. Okumamıştık. Ama ezan okunurken aklıma geldi. Evet.
Bir tanesini taktık. Sırada ikincisi, dediğim gibi büyük deliği arıyoruz. Büyük delik burada. Bakın bozulma gibi olmuş ipte ama tam bozulmamış. Ona hafif bir çakmak vurabiliriz. Evet. Bakın hafif bir çakmak vursak iyi olur. Ya. Şimdi, şimdi, şimdi evet, bu taraf geniş. Ben öyle gördüm. Bunu da takacağım. Sonra usta imzasını takacağım. Usta kim? Usta kim? Usta Ali Haydar Yılmaz arkadaşlar bunu. Ali Haydar Yılmaz usta yaptı. Allah razı olsun. Evet. Şimdi bu arada kafayı fena kırmış durumdayım arkadaşlar. Ciddi ciddi şöyle küçük bir torna alayım. Koyayım şuraya diyorum. Yıllar oldu elimi sürmüyorum. Bir şeylerle uğraşayım ya, yapayım diyorum. En azından böyle ufak tefek yapılacak şeyleri yapayım. Ee, böyle çok uğraşıyor ustalar bunlarla çünkü hakikaten çok vakit kaybediyorlar. O yüzden biraz mırın kırın ettikleri de oluyor tabii yani. <laughs> Haliyle. Şimdi e, bunu bitirdik, bunu bitirdik. Bunu da tepesini takalım. Sistemimizi bitirelim. <clears throat> Şöyle. Tepeliğimizi takıyoruz. Hitame dedikleri, hitam adı olan hitame dedikleri. Sonuç bitiş anlamına geliyormuş arkadaşlar. Yani mantıklı zaten bitiş. Biz de tepelik diyoruz. Tepe. Evet. Bu uzunluk yetti bence. Şimdi yakalım ve sıvayalım arkadaşlar. Yaktık ve sıvadık. Bakın buraya kadar kaynak geldi. Bu hatta bu yuvaya kadar girdi. Bu da bunun üstüne bükülünce arkadaşlar bu buradan kolay kolay çıkmaz. Bu zaten bayağı sıkı oldu. Bunu da çıkartma yöntemini göstermiştim değil mi? Bu vesileyle yine göstereyim. Şöyle ince, bu, bu kalın oluyor biraz. Oya ipleri gibi ince ipler var arkadaşlar. Şöyle dolayıp içine alıp çektirip, içine alıp çektirip, içine alıp çektirip böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu biraz açıldı. Sonra tırnağınız eliniz tutabildiği sürece zaten çok rahat çıkartırsınız bakın. Biraz daha açtım. Hatta çıkartabileyim, çıkartayım. Yeri gelmişken söyleyeyim dedim arkadaşlar. Böyle ara ara aklımıza geldikçe söylememizde herhalde hiçbir sakınca yoktur.
Buyurun. Tertemiz. Bu da böyle bitti arkadaşlar. Bir kukamıza ne olacak bunlar? İmame olacak. O ters koydum. Bakın kukamıza imame olacaklar. Önce şunu bir deneyeyim. Bakın bu. Şöyle öylesine fazla zorlamayayım. Bakın birinci imamemiz. Şöyle tam gözüksün diye uğraşıyorum. Birinci imamemiz. Harika. Sonra ikinci imamemiz. Yine harika. Bunu tesbih üstünde düşünün. Ben şöyle yanına bir kuka koyayım şunun ön tarafına şöyle bununmuş gibi havasıyla. Evet, bunu havasıyla şöyle. Evet. Ya bir resim de alayım yani. Bir resim alayım yani. Evet, dur bir tane daha alayım. Şimdi bu böyle güzel oldu. Şimdi bunu çıkaracağız arkadaşlar. Vidamızı çıkaracağız. Bunu takacağız. Çok sıkmama gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Fazla kurcalamaya gerek yok. Bu da diğer tesbihimiz. Güzel mi? Güzel. Harika mı? Harika. Ustanın eline sağlık. Yaptıran, yaptıranın kesesine bereket. Benim gibi dizen adamların da eline sağlık mı diyor. <laughs> Yine bizim de elimize sağlık oldu. Şimdi arkadaşlar olayımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Yine gelin bekleriz arkadaşlar. Yine izleyin, yorum yapın. İstediğiniz şeyler varsa söyleyin. Ee, her zaman hazırız. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.